Oldu mu şimdi kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Rıdvan.
Ben Bora.
Ben Nuray.
Ben Mevlüt.
Bugün bu ekiple birlikte kutuda ne var oynayacağız arkadaşlar. Evet.
Ne var kutuda?
Pok var.
Yok artık.
<laughs>
Yok. O kadar da değil.
Kutuda Ecem bize moderatörümüz buraya bir şeyler koyacak. Bilmeye çalışacağız. Klasik bizim Balıkesir'in göz bebeği İlker Ayrık'ın da programında kullandığı bir konsept. Şu an
Aynen.
Aynen.
YouTuber'ların da meşhur olduğu bir konsept. Bakalım kutuda ne var da kim daha çok bilecek? Kim daha az bilecek? Kim daha çok bilecek?
Gönenler mi?
Gönenliler mi yoksa
Akçay.
Akçaylılar mı?
Edremitliler mi?
<laughs>
Akçay, Akçay, Akçay.
Akçay mı istiyorsunuz?
Akçay istiyor.
Akçay olur. O da Akçay.
Akçay olsun, Edremit olsun bize fark etmez. Biz Gönenliler olarak her
Akçay.
Gönen çocuğu affetmez abi.
daim hedefimize odaklı ve rakibi yenmeye, bitirmeye odaklı bir oyun sergileyeceğiz arkadaşlar.
Biz kazanacağız.
Evet, o zaman ilk ürünümüz gelsin. Oyunumuza başlayalım ve gelsin.
Hadi. Tamam.
Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz geldi. İlk kim giriyor?
Büyüksün abi.
İlk ben gireceğim.
Sen büyüksün.
<laughs> Ya ilk ben giriyorum. Lan bu ne?
Aa, yumuşak mı? Sert mi?
Ne lan bu?
Çok heyecanlandım şu an.
<laughs> Sen soksana dayı. Sen de sok.
Herkes bir kere sokuyor.
Oh.
Bu ne lan?
O inanılmaz bir şey.
Tövbe estağfurullah.
Hiç anlamadım ya. Tamam, birer kere sokuyoruz o zaman.
Arkadaşlar herkes birer kere sokuyor.
Kuş yemi mi? Bu ne oğlum? Ben tahmin ettim. Ben tahmin ettim.
O zaman al şeyini, geçelim.
Tamam. Ben tahmin ettim.
Hadi bismillah.
Çok heyecanlı ya. Çok heyecanlı.
Oha bu ne ya?
<laughs>
Çok fena ya. Ay iyi ki'ye göre çok şey başladık şu an. Ben çok tedirginim yani. Bilemeyeceğim kesin. Sen iyi hisset. Soksun biraz. Nuray da soksun bakalım. Sen de sok Nuray. Ne diyorsun?
Bilmiyorum.
Abi ben de hiç bilmiyorum ya, ne yazacağım buna.
Ben biliyorum.
Ben az çok tahmin ettim.
Biliyorum.
Eğer doğru tahmin ettiysem
Yenecek bir şey mi?
Yemek yok ama.
Nuray.
Tadına bakmak yok.
Tadını anlaşılmıyor zaten de.
Tadına bakmak yok. Tamam sen şey yap o zaman.
Bu mu? Tamam.
Hazırsanız
Çok eminim ben de.
3, 2, 1 döndürün.
Yulaf.
Yulaf ezmesi. Biz de aynısını diyoruz.
Bizimki daha
Yulaf.
Ya o fark etmez ya, yulaf yulaf ezmesi. Yulaf.
Yulaf zaten.
Yulaf.
Yulaf.
Ha!
Yes motherfucker.
Ne oldu? İkimiz de
Zaten.
O zaman ikinci ürünümüz gelsin.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ikinci ürünümüz geldi. İlk ürünün tartışması devam ederken içeride ikinci ürünü merakla bekliyoruz açıkçası. O zaman ilk baş bu sefer Nuray'la Bora girsin. Biz de ikinci girelim dayı, sıkıntı yok.
Aynen öyle yapalım zaten.
Değil. Ana! Bu ne? Oğlum bu...
Pis bir şey yok değil mi?
Belki de vardır.
Ot da çıkabilir, bok da çıkabilir, bilmiyorum
Belki.
Çıkmasa iyi olur.
ya.
Belki üstümüz. Çok heyecanlı, çok.
Allah Allah.
İnsan elleyince böyle şey oluyor.
Oğlum bu ne?
İnsan elleyince böyle gıdı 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 gıdı. Ne bu ya? Ben
Garip bir şey.
Çok elliyorsun.
abine bırak. Abin Amerika'da eğitim aldı. Elleme eğitimi ya.
Ben bir şeyini çıkarttım bunu yalnız.
Kırdın, kırdın, bırak kırdın.
Kırdı mı Ecen?
Kırmadım.
Çok uzak koydu. Eliyle aldı böyle koydu.
Ama tamam.
Yapma. Hadi ellesin.
Ya
Geçelim dayı biz.
Bilemedim.
Biraz da biz okşayalım ya. Neymiş bu ya? Sen okşa dayı ilk baş.
Bak bakalım.
Elle beni, ıstırt beni, al koynuna sakla beni. Elle beni, ıstırt beni. Al.
Ha, şey oyuncak bir şey benziyor.
Biraz da ben elleyeyim kafasına. Şey, kafasızdır inşallah değil mi? Kafalı mı? Çalışıyor mu bu? Düğmesi var.
bas bakalım.
Bir kere şu yani.
Oh!
Ha.
Kesin.
Tı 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 tı.
Ben emin değilim ondan ya.
Tahmin ettin mi?
Yok edemem.
Harbi mi ya? Nasıl edemiyorum?
Değil ya.
O kadar
Gibi yani
Değil bence.
değil.
ama böyle oyuncak ama oyuncak.
Ben
Oyuncak versiyonu.
sanki böyle insanı hır hır.
Yani bunun oyuncak versiyonu gibi.
3, 2, 1, döndürün.
2, 1.
Masaj aleti.
Fener.
Dıdıt, ikisi de değil. Giysi tiftiği temizleyicisi.
Epilasyon. Ya ben onu yazdım.
Ne?
Epilasyon aleti mi yani?
Hayır, giysi tiftiği temizleyicisi.
Ha şey.
Giysi tiftiği temizleyicisi mi?
O ne lan?
Kumaşlardaki
Giysi tiftiği temizleyicisi.
Nasıl bilmezsin bunu ya?
Giysileriniz tiftikliyse tiftikleyelim.
Her evde var, her evde. Hadi gidelim. Hadi diğeri gelsin.
Türlerini yazdım sadece.
O zaman arkadaşlar dur gitme.
Hadi.
Gel. O zaman üçüncü ürünümüz gelsin. Görelim. Ve üçüncü ürünümüz geldi. O zaman dayı biz geçelim başına
Dizlerim titriyor.
Aynen.
ve hemen o el hassasiyetini.
Bu sefer ilk ben elleyeyim bakalım.
Bora az öncekini elledi bozdu. Ben ondan şey yapamadım.
<laughs> Aynen. Bu sefer ilk
Sen elle dayı.
Tabii tabii.
ben elleyeyim.
Düşürmüş oraya bak. Kapağı olsaydı ben onu bilirdim.
Bak ilk ben dedim de acaba Allah.
Abi ben ne yapayım? Sıkı tuttum. Hemen gittim.
Bu ne lan?
Sapını mı tuttun?
Sapını tutuverince gitti.
Aa dur bu yeşil bir şey bu <laughs> kesin.
Yeşil.
Yeşil bir şey mi? <laughs>
Aynı yeşillik. Yeşillik bu.
Ha yeşillik mi?
Ha.
Ne ama onu da nasıl anlayacağımı biliyorum. <coughs>
Ben şimdi şunu alalım tablomuza.
Buldum da. <laughs>
Ama çok hoşmuş harbiden. Görmediği bir şey ellemek insanın. Görmüyorum böyle. Düşünsene sokuyorsun. Ne o? Yok ya.
Her şey olabilir.
Biliyorum.
Dört tanesinden biri. <laughs> Dur, dur, dur.
Ya hepsi olabilir. Dereotu maydanoz.
4 tane ot var zaten.
Tek bir tanesinin olmadığına eminim. Marul.
Marul değil tabii.
Marul biraz daha böyle ben bonus olarak daha böyle bir bonus. Ama ben kararımı verdim. Bora ile beraber ortak değil mi?
Tabii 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 tabii.
O zaman 3, 2, 1, buyurun.
Güzel.
Dereotu.
<laughs> Aynısı.
İkiniz de bildiniz, dereotuydu.
Aynen.
Yes!
Ve
Ya bunu niye
Tamam o.
2-2.
seviniyoruz biz? 2-2 oldu ya. O zaman dördüncü ürünümüz gelsin ve biz de gidelim. Evet arkadaşlar. Dördüncü ürünümüz geldi.
Kadınlar önden lütfen.
Tamam.
Oo.
O centilmen.
Niye kötü bir şey varsa ilk öylesin.
Hırk.
<laughs>
Bir kere ısırabiliyor.
Yengeç yok değil mi bak? Canlı bir şey yok değil mi?
Bu kadar mıydı?
Oo.
Evet.
Bildin mi?
Oo, tek tek attık.
Oo, çabuk tek at şuna.
Biz tek atarız abi.
Sakın çabuk tek at şuna. Ben de az önce tek attım.
Tek tek.
Yulafa da tek attım ben.
Evet.
Direkt yazdım.
Kolay bir şey.
Tek mi?
Çok kolay tek. Sen bakmasan da olur abi.
Gel bakalım.
Valla bakma hiç uğraşma ya. Elin yorulmasın.
Bizden devam edelim. Bizden devam edelim. Sen misin? Sen misin? Ona lan kırdı kırdı.
<laughs>
Kolay mı harbiden?
Çok kolay. <laughs> Keşke alıp kenara atsaydım, dayım bilemeseydi.
Ha bu ne lan? <laughs> Yok artık yani. <laughs>
Değil mi?
Bunu da yazalım da normal itiraz etmesin.
<laughs> Aynı anda.
<laughs> Aynısı ya. Vallahi bitti. Ben de ikinciyi yazdım vallahi oraya. Parantez içinde.
Hazırsanız 3, 2, 1, buyurun.
Çok hazırız. Bu 1, 3, 2, 1. Ayakkabı çekeceği ve parantez içinde biz de kerata yazdık.
Kerata.
Biz de aynısını yazdık.
Aynen.
Kerata evet.
Ve ikinizinki de doğru.
Beşinci ürün.
Hadi bakalım.
Gidelim. Evet arkadaşlar. Beşinci ürün geldi.
Bak.
Elle beni.
Bu ne lan?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ha buldum.
<laughs> Yani neyini buldun?
<laughs> Buldum.
<laughs> Bakışa bak.
Aa, kafası burada.
İkisinin arasında kaldım. Bakalım Nuray da elleyince anlayacağız.
Kafa kesip mi koydunuz lan?
İlk aklına gelen değil.
Abi bu ne? Sıçtık.
O ilk aklına gelen değil bence. Çok değişik yani.
Aa, tamam, iki
Direkt yanıltıyor.
Nuray.
tane var.
Bir şey.
Oldu mu şimdi?
Tahminimce ama bilmiyorum olduğunu.
Bu arada kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Tarhana mı la bu? Ne bu?
Bu mu? Ben bu hissettim ama.
Bulgur mu?
Sen
Ama şimdi düşününce acaba.
Aynen aynen.
diyorum ya işte çekik göz değil diye.
Hı?
Tamam, hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
3, 2, 1, döndürün.
Yeşil mercimek.
Babaannem çok sever.
Kırmızı mercimekti.
Kırmızı mercimek.
Yes be!
Değil.
O zaman 6. ürünümüz gelsin, biz de gidelim. Evet arkadaşlar, yeni ürün yeni şans diyoruz.
Oh.
<laughs> Ya, tepkime bak.
<laughs> Ne lan o?
Bakalım abi.
Ne Nuray yaz bakayım sen ama gösterme, merak ettim.
Basket topu bu. Ama işte evli olmanın faydalarını şimdi arkadaşlar siz de göreceksiniz. Evlenin, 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 evlenin.
Bu ne lan? Çekmeyeceği kesin.
3,
Ya utanıyorum
<laughs>
2, 1,
bunu çevirme. Ben niye çeviriyorum bunu?
Hadi. Bir.
buyurun.
Sütyen topu. <laughs>
Ben yıkama kabı. İkinizinki de doğru.
Ya sütyen topu bu, karışmasın sütyen.
Aa,
Abi biz erkeğiz.
abi ne alaka?
Utandım ama, utandım. Sütyen topu.
Nasıl bir şey o ya?
Valla terledim.
O zaman arkadaşlar yeni ürünümüz gelsin. Evet arkadaşlar, yeni ürünümüz geldi. Ne için diye onu tartışıyor üç erkek içeride.
Bu.
Ne o?
Ya ben harbiden neden diye merak ettim bir ya.
Ne? Ne o?
Ben hiç görmedim vallahi
Ben de
Onun.
hayatımda.
hayatımda ikinci kez görüyorum.
<laughs> Bu ne?
Abi değişik.
Ayda.
<laughs> Ya bu ürünler sana bilerek
Ne bu?
Ne oluyor?
Ne var ki?
Ama merak ettim şimdi. <laughs>
Ben bildim bunu.
Ben de ellemek için sabırsızlıkla bekliyorum.
Ağzına sıçayım. Ben ürün mü olur lan? He, bu böyle iğrenç bir şey.
Sıvı bir şey mi?
Ne sıvı jel gibi.
Oo.
Anam bu ne lan?
Oh.
Salar böyle kendini bu.
Eyvah eyvah.
Aa buldum.
Bu ara girmeden ben yazıyorum bu arada şimdi.
<laughs> Kesinlikle. Tamam.
Ben hiç sevmem ama.
Harbi mi lan?
Ben hiç sevmem ya. Eğer oysa sevmem.
Ya bunun şeyi bu çok mangalda çok güzel olur.
Evet.
Başka adı var mı bunun? Başka adı var mı yani? Benim bildiğim adı bu yani. Başka adı yok.
Sen ne
Oo.
Bir tane adı var.
o?
Tamam o zaten.
Ne o? Değil mi?
Sapına, sap kısmını özellikle elledim.
3, 2, 1. Buyurun döndürün.
Gobak.
Kabak.
Ve doğru ikinizdeki de.
Havrangaba.
Ya patlıcanın sapından anlaşılır dedim ya o yüzden.
<laughs> Havrangaba. Gidelim.
Bir yer için gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, yeni ürünümüz geldi. <laughs>
Aa.
Tamam bildim.
Nerede bu? Aha. Bu ne lan?
Evet, illa ben elleyeceğim.
Yapmam Ne ya? Ha buldum. Aynen. Aynen ne?
Ben net bulamadım da sadece benzeri bir şey buldum. Ana maddeyi buldum.
Ne?
Şey var mı bunda, güreşiyor mu? <laughs> Gel buraya. Boğacağım.
Ay bayağı da uzun bir şey.
Ne lan bu?
Aynen.
3.
3, 2, 1. Buyurun.
Bambu.
Bambu. İkiniz de bildiniz.
Bambu.
Yes!
Siz ne yazdınız ekstra?
Yes! Bizler şeyle yeni ürün.
Ne? Şöyle.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, yeni ürünümüz geldi.
Buyurun efendim.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Buyurun. Mahmut hoş geldin.
<laughs> Konuk var.
Ben.
<laughs>
Allah belanı vermesin. <laughs> Bu ne?
Geliyor.
Bu ne lan?
Oğlum bir şey çıktı orada.
Kaygan bir şey.
Şey, aa, gitti.
Tamam.
Ananı satayım. Ey, ağzına pukodu koyayım.
Sakatlandım.
Ben risk atmayayım kendim. Herkes bir soksun. Baktım ölen yok, ben de sokarım.
Sakat gibi hissettim kendimi.
Oy yapış yapış oldu elim ya.
Bunu oraya verirsin.
Oraya geçmiş olsun ha.
Ama bir dakika.
Ben şurayı bırakayım da sen alırsın.
Bak.
Ya bu ya da tahmin ettiğim şey değildir herhalde diğer.
Ne düşünüyorsun? Taka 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 ta.
Tamam.
3, 2, 1.
Taka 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 ta.
Buyurun.
Bulaşık deterjanı.
Yumurta.
Yumurta bildi.
Lan yumurtayı mı elledik biz?
Evet arkadaşlar.
Ya yapış yapış ya. Yapacağın iş batsın seni.
Yani normalde deterjan olsa kayganlığı devam eder. Bu yapış yapış oldu.
Eee. Ya.
Kırmış mı yumurtayı?
Allah'ım ya.
Kırmış.
Zarara bakın arkadaşlar. Bu zararımızı kim karşılayacak?
Yarınki kahvaltı gitti. Gitti.
Kahvaltı gitti ya. O zaman yeni ürün gelsin, beraberlik bozulsun.
Aynen.
Yeter artık be. Evet arkadaşlar, yeni ürünümüz geldi. Sinirliyiz, gerginiz biz bu arada biraz.
Ananı <laughs> Oğlum bunu.
Ay!
Yok.
Ananı oğlum bu ne?
Oh! Az önce sıvı böyle yaptım ben.
Sen ne yaptın? Ne yaptın?
Bulaşık deterjanı geldi bana aklıma. Köpürt çektim bunu.
Ecem bu ne?
Ben de merak ettim. <laughs> Ne o lan?
Anam!
Abi korkma, sar elini, bir şey yapmıyor. Ben el.
Lan! <laughs> Oğlum kocaman la bu.
Ne o?
<laughs>
<laughs> Bir soku soku çıkartıyor.
Sen sok dayı.
Kocaman değil.
Büyük ya.
Canlı değil mi?
Böyle ileri doğru götür, büyük.
Ana.
Kocaman değil o da.
Bayağı büyük. Büyük büyük.
Büyük.
Değil.
Geniş ya, ileri doğru.
Ya ben baştan sona kadar parmağımla yürüdüm ya.
Baştan sona doğru git. Böyle bir...
Aa, bu benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi.
Yüzü billahi bile.
Eğer varsa.
Hayır.
Yüzü.
<laughs> Hayır hayır. Bunu askerde çok böyle vitaminli bir şey bu.
Bu değil mi?
Ya o.
Az önce de böyle yaptım Bora.
Ya o.
3, 2, 1, buyurun.
Bu çok sert. Bu çok sert.
Cevizli sucuk.
Aynısını yazdım ama heh, doğru.
Doğru.
Adı buymuş yani, değil mi?
İkinizinki.
Harbi mi diyorsun? Azıcık yiysem ya. Çok severim.
Ben severim onu.
Ye. Eğer.
Ailemizin vazgeçilmezi.
O beyaz olan da paketleri var herhalde.
Yediğiniz zaman duvara tırmanırsınız. Cevizli sucuk.
Buluyor.
Dur ulan. <laughs> Duvara tırmanıyor adam. Yeni ürünümüz gelsin.
Ürünü yiyebiliyoruz mu?
Gidelim. Evet arkadaşlar, yeni ürün geldi. Korona var, korona.
Aha.
Korona var, korona.
Aman Allah'ım.
Ağzına sıçayım. Ne oldu be?
Aman Allah'ım.
Ya ne oluyor?
Kesin o.
Ya.
Yani inşallah kullanılan değildir.
Ne?
Ettiğim şey %100 o da.
Ah, ananı satarım ha. Ağzına.
İnşallah kullanılan değildir.
<laughs> Ağzına.
Ne bu?
Elledim ucuna, ucuna elledim gittim de.
Ne?
Ben şu an kullanılıp kullanılmadığını merak ediyorum sadece.
Bildim.
Ecem.
<laughs> Senden tepki verdim burada, ne oluyor diye.
Bildim bunu.
Bora hala önceki ürünü yemeye çalışıyorsun ya. Ayıp ya. İyi iyi.
3, 2, 1, buyurun. Cevapları alayım.
Tuvalet fırçası.
İyi.
Doğru ve kullanılmamış sıfır bugün aldım.
Tuvalet fırçası.
<laughs> Yaşa.
Hadi bari iyi.
Ya bu bilgi çok iyi.
Tertemiz.
Islak değildi zaten, oradan yırttık yani.
Tertemiz.
4.
Yeni ürünümüze geçelim. Nuray sen yerine geç. Ya, sırayı bozmayın. Evet arkadaşlar, yeni ürün yeni şans. Geç.
Biraz önce biz
Ananı.
Allah'ım be. Ne bu be?
çektim. <laughs>
Ya ne olabilir abi içinde bunun ya? <laughs>
Tamam.
Oo! Oğlum çok korktum lan. <laughs>
<laughs> O ne lan? Fazlalık da ayarla da.
Ağzına sıçayım. <laughs> Ağzına.
Ben şöyle ucundan. Allah bu ne? Ama bu kadar çok köpürür mü ya bu?
Lütfen.
Aynen ya.
Yenmiyor mu bu?
Yenmiyor.
Başka bir şey değil bu.
3, 2, 1. Buyurun.
Tıraş köpüğü dedik biz.
Tıraş köpüğü de ben kötü yazdım biraz.
Cevap veriyorum. Saç bakım köpüğü.
Aa!
Sizin ne?
Sağ köşe.
Çünkü güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor.
Ne? Siz ne yazdın?
Tıraş köpüğü yazdım.
Aa.
O zaman kimse bilemez.
Ters köşe. Ya seni Allah
Ya dedim ya.
Saç bakım köpüğü.
kahretmesin ya.
Senin bilmen lazım.
Saç bakım mı?
<laughs>
Aa, ne bu?
Ha var ya saçı. <laughs>
Ya.
Ziyan olursun ya.
Kadınlar için olan bu.
Yeni ürün. Parmaktan sonra. Evet arkadaşlar, mücadelemiz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an yeni tur yeni şans diyoruz ve beraberlik de var bu arada. Doğru mu moderatör?
Evet.
Aynen.
Beraberlik söz konusu. Dayı elle bil bak.
Sana sadece.
Sadece olan yerde anlamaya çalışın.
<laughs>
Oo!
Ne bu?
Abi kaktüs falan mı bu ne? <laughs> Bilmiyorum abi, elleyince böyle panikle
Kaktüs dışarı mı çıkaran <laughs> Ha.
atarız matarız.
Büyük bir şey mi acaba?
Abi çok büyük bir şey bu ne?
Nasıl soktu onu oraya acaba? Ana.
Direkt kapıya mı dayanmış?
Ya bacadan çıkacak evin ya.
<laughs>
Sehpa gibi böyle değişik.
Sehpa gibi mi?
Ama değil. Kesinlikle değil. Şurasını anlayamadım. Bu ne ya?
Diyeceğim.
Yani onu oraya nasıl sığdırdı bilmiyorum. Ben şu an onu düşünüyorum.
Gidemiyorum ki.
Abi ne diyorlar buna
Ulaşamıyorum.
O altta ortada bir şey var.
ya?
Onu anlamaya çalış.
Ne diyorlar buna
O ne öyle
Ben anlayacağım
ya?
ya?
şimdi, merak etme.
Anlayacağım.
Bende.
Çok oynatma da bir de devirmeyeyim ortalığı. Büyük bir şey çünkü yani.
Ne o ya?
Bayağı büyük bir şey ya.
Hiçbir şey anlamadım.
Baktın.
Bakmadım ya.
Hiçbir şey anlamadım.
Baktın.
Yani şu an yazdığı şey benim bildiğim şey değil yani.
3, 2, 1, buyurun.
Hey. Evet, doğru ismi yazdı.
Ama fark etmez ki.
Çevir.
Resim
Görmedim.
Resim tahtası.
tahtası yani o şeyi koyduğu.
Tuval resim tahtası.
Adı bu.
Hayır. Bir adı var.
Tuvalde at değil ki o da.
Ama burada zaten burada ayrışmamız lazım.
Biz de sana erkek bir insan
O zaman cevabı
Dur bakalım, doğru değil belki de.
Cam.
veriyorum. Tuval kesinlikle değil, şövalye.
Ha şövalye diyorlar işte resim
Şövalye.
Resim
tahtası.
O zaman biz kazandık.
tahtası. Evet.
Türkçesi resim tahtası.
Biz kazandık.
Evet.
Yani işte bak dedim ya sana.
Yes!
Lay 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 lay.
Lay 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 lay
Gerçekten
Lay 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 lay
lay lay
bilmiyorsun.
lay.
Bakın isterseniz.
lay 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 lay.
Keşke Türkçesini yazsaydık ya.
Gidelim arkadaşlar.
Yok.
Gidelim buralardan dayanamam.
Öne geçti adamlar ya.
Evet arkadaşlar, yeni ürünümüz geldi. O zaman kim geçiyor yeni üründe başa?
Biz geçiyoruz.
Nuray.
Bayanlar, kadınlar. Şimdi bayan derim kızarlar.
Dur!
Ne oluyor lan, ben korktum.
Hiç panik yapma. <laughs> Hiç korkmuyorum.
Ben korktum. Abi çok cool ya. Tepki veren bir şey.
Ay çok oğlum ya.
Elle beni, ısıt beni, al koynuna, salla
Şey bir şey, vıcıklı bir şey mi?
Vallahi.
beni, elle.
Kopya vermem.
Ananı satayım. Bu ne?
Ne koydun kız?
Aa.
Bence bu.
Aa.
Şaşırtmadı mı?
<laughs> Bildim bunu, bildim.
O ne ya?
Bulaşık gibi olmasın, bildim bildim.
<laughs>
Bulaşık deterjanı yazdım ben ona. Böyle de. Evet tamam, bulaşık. Yumurta.
Arkadaşlar.
O elini mi koydun diyecektim. <laughs> Allah bu ne lan bunu?
<laughs>
Yok ya, elim burada. Başka bir şey mi koydum?
Oğlum bu ne?
Elim burada.
İçi nerede lan? İçini almış biri. Ben yazdı. Ya zaten bunu herkes bilir ya. Bu ne ya?
Oğlum bu ne la?
İçi yok içi.
Ne yaptınız buna?
<laughs>
Parçalamışlar bunu. Anam elime bir parçası geldi şu an.
3.
Hadi.
2, 1, buyurun.
Dur dur.
Çikita muz muz muz.
Muz muz.
Aynen.
Çikita muz muz muz.
Ama değil tabi.
Şimdi
Muz kabuğu.
Çikta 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 çikta.
Aynen.
muz kabuğu. İkiniz de bildiniz iki takımda.
Tamam para sorun yok, sıkıntı yok.
Muz kabuğu abi. Gelsin yenisi. Evet arkadaşlar, yeni ürünümüz geldi ve biz bu arada tam Gönenli takımı olarak çok mutluyuz.
Çok mutluyuz.
Çünkü bir farklı öndeyiz. Niye mutlu olmayalım kardeşim? Siz de üzülmeyin.
Beraberlik olur hep beraber.
Ama abi şimdi biz Mustafa'nda bir terör
Alışın.
Bir
ettik bakalım durumlar inşallah kendi kuyumuzu kazmamışızdır
Yani affettik.
atalarımız ne demiş?
yani.
Bir Gönenli dünyaya bedeldir.
Tamam bakalım.
Ben Gönen'de doğdum. Ömer
Evet,
Ya
Seyfettin.
evet.
beraberlik ya da onun yenilgi. Kabul edecek artık, yapacak bir şey yok.
Allah rahmet eylesin. O zaman
Buyurun, buyurun efendim, buyurun.
Size bitiyor.
biz mi elliyoruz?
Hayda.
Gerçekten bu üründe çok zorlanacaksınız.
Ya ben hemen
Oo.
O da bize denk geldi.
şey gibi açıl lan.
Hadi sen sok.
Bildim falan şey.
<laughs> Vallahi bildi sandım ya.
Dur lan ben soktum. Sen mi soktun? Soktun mu?
Son ürün zorlayıcı bir ürün.
Sok. Ne? Efendim abi?
O ne lan? Takır takır ses geliyor. Ulan eli çıkacak buradan. Ne oluyor?
Sert bir şey galiba.
<laughs>
<laughs> Ha, kim o?
Tık tık tık.
Ne o ya?
Kim o?
Bak seni koyacağın ürüne.
Öcü.
Buna ne?
Aa.
Bildin mi?
Ya bildim gibi.
Yaz. Buradan çıkıyorum.
Lan araba parçası gibi bu ne? <laughs>
Ya şaka seni.
Direksiyon falan.
Klavyenin şeyi bu.
Oha. Mutfakta olan şeyleri bilirim abi ben.
Nuray vallahi bu sen bilirsen bilirsin, ben bir şey anlamadım.
Umarım bilirim. Zor demiştim size.
Bir şeyi tutucu bir şey ama ne ama ne? Benim hiçbir fikrim yok.
Dur yazayım. Bunlar dinler şimdi. Bunlar uyanık.
Şuraya ufak yaz.
Ne acaba?
Burayı al ürünü götür eve ya. Senin olsun o.
Hayır, o bana çok lazım oluyor.
Aa, tüyo verme. Ne o?
Hayır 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 hayır. Hayır.
Buldun mu?
Galiba.
Bence bu. Ben sana söyleyeyim.
Ne alakası var ya?
Değil ya.
Bence öyle.
Çok saçma.
Ya.
Ya bu ne?
Başka hiçbir şey benzemiyor.
Ya.
Biz kazanamazsak?
Kazandık. Beraberiz en kötü ya. Bir şey olmaz.
Ya ben o tarz bir şey olduğunu düşünmüyorum ama yani eminsen.
3, 2, 1, buyurun.
Başka bir fikrim yok.
Elektrikli süpürge ucu. <laughs> Şey.
Oba.
Süpürge başlığı demiştik biz de.
Süpürge ucu.
İkinizinki de doğru.
Yes be!
Aa.
Abi bizimki elektrikli.
<laughs>
O,
Evet.
Ama bizimki elektrikli.
Ya.
Bizimki elektrikli, elektrikli,
Ne oldu şimdi?
Yani aslında şöyle, süpürge başlığı değil de süpürge başlığının ucu.
elektrikli.
Aynı şey.
Yani
Ama
Başlığı o zaman.
Başlığı.
Başlığına
Aynen yani böyle tam
Aynen.
takılan bir şey.
böyle şu boyutta olduğu
Aynen.
Başlığına takılan bir şey olduğu için.
için süpürge şey. Çıkartsana ürünü çıkart da bir
Aynen.
Bunlar ne yazmışlar?
görelim. Evet arkadaşlar.
Tamam aynısı. Bir şey
A
Allah pis pis pis
fark.
kalite pis yerlere değmiş.
pis pis pis.
O kadar da elledik.
Yok yok.
Ya kullan kullan bunu oraya koy.
Harbiden pis. Ya bunu nasıl söktüm bana? Onu anlatır mısın yenge?
Ya ben de anlamadım onu nasıl sökmüş ya.
O benim halıları
Bak nereden anladım ben biliyor musunuz arkadaşlar?
Bunu yatarken başucuna koyuyor. O kadar sahiplenmiş.
Arkadaşlar buradan anladım buradan. Burası böyle kımıl kımıl.
Bisküvi. Ben orasını hiç elleyemedim.
Ben oraya elledim.
O benim halıları süpürürken süpürgeye taktığım başlık. Onları sadece halıları süpürebiliyorum.
Tamam.
Bu güzel bilgiyle arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi, yorum atmayı. Yine ben kazandım bu arada.
Biz kaybettik.
Ben
Şuradan buradan.
Yo.
kaybetmem kardeşim.
Yani şu an bir farkla yeniyorlardı.
Zıplıyorlar, zıplıyorlar buradan.
Bir farkla yeniyorlardı zaten.
Yorumlarda diğer oyunda hangi ürünleri koyacağımızı siz belirleyin.
Aha.
Aynen.
O zaman şöyle bir şey koyalım buna.
Evet.
Zor olsun ya.
150 beğeni alsın videomuz. 150 beğeni diyorum. 150 beğeni alsın. Ve ürünleri ister Instagram DM'den falan da yazabilirsiniz. Oranın moderatörü de heyecan biz görmemiş oluruz.
Aynen.
Evet.
Diğer ürünleri onlar seçsin.
Evet, yorum da atabilirsiniz.
Bunun ikinci bir serisini istiyorlarsa değil mi Nuray?
DM de atabilirsiniz.
Bence bunu yapalım,
Yani ben.
Evet.
ikinci serisi güzel olur.
Nuray.
Hemen haftaya eğer 150 beğeni gelirse hemen haftaya ikinci bölümünü yaparız o zaman.
Tepkili misin? Çok tepkiliyim.
O zaman öyle yapalım arkadaşlar.
Evet. Hemen haftaya geliyor abi eğer.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Şu buton.
Hoşça kalın.